Bucağımızın sulama suyunun tamamını karşıladığımız Onaç Baraj Göleti'ndeyiz şu anda. Dün Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü'nde farklı bir iş amacıyla gittiğimde bölge müdürümüzden öğrendiğimiz bilgilere göre geçen sene bu vakitlerdeki doluluk oranımızı henüz daha yakalayamamışız. Geçen sene bu vakitlerde %27'lik bir doluluk oranına sahipken şu anda hala daha %19'lardayız. Aslında son günlerde, son zaman dilimlerinde güzel yağışlar aldık, kar yağışları aldık. Ama barajımızın doluluk oranı o kadar etki etmedi henüz daha. İlerleyen zamanda inşallah karların erimesiyle ve bahar yağışlarını da alabilirsek seviyede yükselme sağlanacağını müdürümüz de ifade etti ki durum da öyle gösteriyor. Bildiğiniz gibi 4-5 yıldır kuraklık yaşıyoruz ve geçen sene, bir önceki sene sulama amaçlı kullanmış olduğumuz, buradan kullandığımız su seviyenin altına düşürdü göletimizi. Geçen sene eksiden kullandık. Bir önceki sene belki normal kullandık ama geçen sene eksiden kullandık. Öyle olunca henüz daha doluluk oranı sağlayamadık. İnşallah önümüzdeki günlerde dua edelim, yağışlarımız iyi olsun, bahar yağışlarımız iyi olsun. Kar sularımız da gelmesiyle güzel bir doluluk oranının sağlanacağına duayla bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım.